Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birlik ayıcıklarımı birleştirip binek birlik ayıcığı yapacağız. Çok nadir bir şansla çıkıyordu birlik ayıcı ve binek yapma ihtimalimiz de çok düşüktü. Galiba şansını arttırmışlar. Hemen mağazadan bir bakalım. Birlik ayıcığı çıkma şansı %10'muş. Ama bizde %10 ihtimalle 3 tane birlik ayıcığı birden çıktı. Bir tane de neşeli ayıcık çıktı. Umarım daha fazla birlik ayıcığı çıkmaz. Şimdi artık birlik ayıcıklarımı birleştirip binek birlik ayıcığı yapabilirim. İlerle diyelim. Evet diyoruz. Ve binek birlik ayıcıklarımız geliyor. Paro. Birlik ayıcığımızı binek yaptık. Yay, çok güzel. Şuna bakar mısınız? Binek birlik ayıcığımız oldu. Bunun şerefine bir tane de ayıcık pet potu açalım. <laughs> Ne olur daha fazla birlik ayıcığı çıkmasın. Zaten birleştirdim. Paylaşımcı ayıcık çıktı. Yay. Çok tatlı. Bir tane paylaşımcı ayıcığımız oldu şu anda. Gerçekten inanamıyorum. Şu an 45 tane efsanevimiz var. Evet arkadaşlar, şu anda 4 tane ayıcığımız var. Neşeli ayıcığımız antrenman salonunda çalışıyor. Paylaşımcı ayıcığı daha şimdi çıkardık. Doğa ayıcığı zaten bizde vardı ve binekli birlik ayıcığımızı da şimdi elde ettik. Ona bu şapkayı takarsak gerçekten çok yakışıyor. Ve arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Şunun tatlılığına bakar mısınız?